Arkadaşlar merhaba. Unıty 3D kitaplığının 4. videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber nasıl topladığımız altınları ekrana yazmaya göstereceğim. İlk başta yine her zaman canvas'ın içindeki kalan zaman yazı yapmıştık. Şunu şu text'e Ctrl D diyerek onu kopyala yapıştır yapıyorum. İsmini de altın yazı yapıyorum arkadaşlar. Altın yazı. Şimdi bunu biraz aşağı çekiyorum. 40 yapalım. 20. Şimdi isminde altın yazıyor. 2 nokta üst üste şu an 0 gözüksün. Şu kalan zaman yazıyı 0 gösterelim. Evet. Şimdi bunu oluşturduk. Şimdi kodumuza geliyoruz. Altın toplama koduna. İlk başta şurada yaptığımız gibi UI kütüphanesini kodumuza ekliyoruz. Using Unity Engine .ui. Evet, şu an ekledik. Şimdi public text isminde altın yazı olsun. Altın yazı da ekledik. Text'imiz yani şunu ekledik. Şimdi bunun içindeki text'e erişeceğiz. Update'e geliyoruz. Altın yazı nokta text eşittir diyoruz. İki tırnak açıyoruz. İçinde ne yazsın? Altın yazsın. İki nokta üst üste yazsın. Boşluk artı yanına altın yazıyoruz. Çünkü şu altını şuraya koyduk. Yani altın yazacak. İki nokta üst üste ve şuradaki altın değeri yazacak. Arada artı koymayı unutmayın. Şimdi bunu yaptık. Bu tamam. Ölme şimdi geçen derste izledim bir daha. Birkaç tane bug gördüm. İlk başta onları düzeltelim. Şimdi şurada dedik ki eğer Y pozisyonumuz yüksekten küçükse transformumuzu doğum yerine eşitledik. Zamanda max zaman yapacağız. Yaptık. Şimdi bug'ı göstereyim ilk başta. Bir dakika, şu an yanlış bir şey yaptım. Orayı kapatıyorum. Karaktere tıklıyoruz arkadaşlar. Şu altın yazıyı şuna sürüklemeyi unutmayın. Şimdi daha deneyelim. Evet, bakın altın aldık, 5 altın oldu. 10 altın oldu ve aşağı düştüm. Aşağı düşünce şu an halinde 10 altınım var. Şeyler kayboldu ama 10 altınım var. Hani oyunu bir daha baştan başlamak istiyorum. Çünkü 0 altın olsun ve altınlar bir daha geri gelsin hesabı. Biz bunu nasıl yapacağız?
Oyunu kapatıyorum. Şimdi şu void, yeni bir tane void açıyorum. Void ne olsun? Yeni oyun. Açtık void'imizi. Eğer diyoruz işte bu şu if gerçekleşirse şu işlem bizi şunu şuraya bizi yeni oyun void'ine göndersin. Yani şuraya gönderecek bizi. Aynı şekilde zaman sıfırdan küçükse bizi tekrar yeni oyuna gönder diyoruz. Evet, iki türlü yeni oyuna geldi. İki türlü de. Şimdi yeni oyuna gelince yine transformumuz doğum yerine eşitlemiş olduk. Ama biz bunu şöyle application nokta load level yazıyoruz. Şimdi şunu açıklayayım size. Şu bir kalıp halinde application nokta load level. Şimdi şu iki parantez açtık. Bunun içine biz eğer iki tırnak açıp bir sahne ismi yazarsak, mesela sahne 2. Eğer şu yeni oyuna gelince bu direkt bizi sahne 2. Sahne 2 arayacak şurada mesela. Şu an bizde hangi sahne var? Sahne 1 var. Eğer sahne 2 olsaydı burada bu direkt ben sahne 2'ye bizi atacaktı. Şimdi bir böyle şey var. İki tane açıp içine yazma var. Bir de normal diyelim bir sayı mesela 0. Bu ne değeri? Bu ne olur? Şimdi biz şurada build settings vardı, tamam mı arkadaşlar? Burada bizim sahnelerimiz gözükür. Şu an boş. Şimdi hiçbir şey atmadık içine. Şu sahne 1'i buna sürükleyip bırakıyoruz. Şimdi burada atınca bakın şuraya yanına ID'si geldi. Yani şu an 0. Biz burada 0 yazdığımız için bu direkt bizi sahne 1 atar. Yani olduğumuz sahne. Eğer bir tane daha sahne açıp buraya atarsak bu direkt 1 olacak. Eğer buraya 1 yazarsak da direkt bizi buradaki birinci ID'si 1 olan sahne atacak. Şimdi yeni oyun dedik arkadaşlar. Eğer diyelim biz şu an sallıyorum 3. sahnedeyiz. Oynuyoruz falan, 3. sahnedeyiz. Öldük. Şurada 3 yazmıştık. Bu direkt bizi 3'e attı. Normal yine oyunu restartlandı ama 4. sahne geçince ölünce bu direkt bizi 3, yine arasında 3 de bu 3 atacak. Onu değiştiriyoruz. Bunun içine yazıyoruz ki yine aynı şekilde application nokta has loaded level yazıyoruz. Yani olduğumuz sahneyi bir daha tekrarlasın diye. Şöyle derseniz bu eğer yeni oyuna gelirse olduğumuz sahne bir daha tekrarlanacak. Şimdi deneyelim. Bir şuraya sahne bir attık. Oyunu başlattık.
Evet, oyun başladı. İlerliyorum. Bir altın aldım. Bir tane daha alayım. 2 altın oldu ve öldüm. Bakın altınlar bir daha geri geldi. Yani oyun bir daha baştan başladı. 0 altınım var. Yine tekrar alıyorum. 5 10 15. Yani altını ekrana yazdırdık. Bu bir. O ölünce oyunu yeniden başlattık. Bu 2. Zaman varsa bir de level atlamayı göstereyim size. 6 dakika olmuş, zaman var. Şimdi level atlamayı göstereceğim. Nasıl yapacağız? Aynı altın toplama gibi. Eğer bir şimdi biz buna nasıl yaptık? Altın tagını verdik. Eğer altına dokunursa altın değeri, şuradaki altın değeri 5 artacaktı. Şimdi biz kapı yapacağız. Kapı bir obje. Ona biz yine altına verdiğimiz gibi kapı objesi, kapı tagını vereceğiz. Eğer de bizim objemiz kapı tagına değerse, kapı taglı objeye değerse bu kez olduğumuz levele artı 1 ekleyip, yani birinci leveldeysek ikinci level atacak, ikinci leveldeysek üçüncü level atlayacak. Onu yapacağız. Şimdi hemen bir obje oluşturuyorum. Game Object 3D obje küp. Şu an burada bunun pozisyonlarını resetliyorum. 0 0 0 aldım. Şimdi şunu şöyle gösterip şöyle sonra sonuncu şeye koydum. Bu bizim kapımız olacak. Yani bu bizim buna dokununca level atlayacak. Şöyle yaptım. Ya da şöyle kısayım. Evet. Şöyle getirdim sona. Şimdi küp demiş. İsmini biz bunun kapı koyalım. Sonra buna tag, add tag. Biz burada ben yapmıştım önceki video çekmiştim birkaç defa bu videoyu. Ondan kalan bir kapı tagı vardı, onu sildim. Tekrar kapı yazıyorum. Kapıya tıklayıp tagı kapı yapıyorum. Artık bunun tagı kapı oldu. Bunun içinden geçeceğimiz için box collider'ındaki içindeki is trigger'ı açıyorum. Evet, şu an içinden geçilebilir bir halde. Ve kapı tagı var. Şimdi şuradan kodumuza geliyorum. Altın toplama koduna gelelim. Burada void açmıştık. Yine aynı şekilde şuraya if diyorum. Üstte yaptığımız gibi eğer tagı altınsa dedik. Şimdi burada nesne dedik. Nesne nokta gameObject nokta tagı bu kez kapı ise diyeceğiz. Kapı ise Bu kez kapı ise application, yine aynı kodlar, load level, yine içine application nokta loaded level yazıyoruz bu kez. Loaded level yazdık. Bu kez sonra bu, evet, şimdi hiçbir şey yazmazsak sonra bu direktmen kaldığımız olduğumuz leveli bir daha baştan başlayacak. Eğer biz buna artı 1 dersek ne olacak? Olduğumuz levele artı 1 ekleyip oyunu başlatacak. Şimdi sahne birimiz var. Bir sahne daha açalım buna biz. File diyoruz. Evet, şu an kodu işledi. New scene. Bunu CTRL-S olarak kaydettim. Buna biz sahne 2 diyelim. Sahnelerin içine kaydedelim. Şu an sahne 2'de hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi boş bir şey. Build settings'ten şuraya sahne 2'yi sürükledim. Bakın ID'si 1 oldu. Şimdi sahne 1'e geliyorum. Ve oyunu başlatıyorum. Kapı tagını verdik. Her şeyi yaptık. Evet, şimdi gidiyorum 5 altınım oldu. 10 15. Şimdi geliyorum. Kapıya değdim. Bakın level 2 attı bizi. Şimdi ben şu kapıya bir materyal vereyim. Şunu tekstüre vereyim. Şimdi create'den bir materyal oluşturup ismini kapı diyorum. Bu kapıyı da kapının içine atıp sürüklüyorum. Şuradan da rengini değiştirelim şimdi. Rengi şöyle bir şey olsun. Yeşil bir şey. Tekrar bu kapıyı bir dahaki levelde kullanacağımız için hazırın içine atıyorum. Yani artık bunu bir yere sürükleyince normal çıkıyor. Şimdi şuraya create'den empty oluşturdum. Boş bir obje. İsmine altinler diyelim. Bunu resetleyelim. Bütün altınları bunun içine atalım. Daha temiz bir şey olsun. Evet. Bu bölümümüzde ne yaptık? Kısaca bir özet geçip videoyu kapatacağım. Altın toplamayı gösterdim. Göstermiştim daha doğrusu. Altın toplayınca ekrana yazdırdık. Bir tane bug vardı. Onu düzelttik. Artık o düşünce aşağıya da zaman bitince oyun restart alıyor. Baştan başlıyor. Onu yaptık. Ve kapıya değince bir dahaki level'e atlamasını yaptık. Bakın kaç dakika olmuş arkadaşlar. 11, 12 dakika olmuş. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. O kadar bir şey demiyorum. Bu dördüncü video zaten. Yani gelecek daha videolar gelecek yani. Bunu kesinleştirin artık. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.